Ses yok diyor. Ses var can, niye olmasın? Ses. Sesi aç. Sesi aç. Serhat sesi aç. Allah seni ne yapmasın? Nasıl becerdin sesini kapatmış telefonunun, bilgisayarının. Şimdi arkadaşlar Project Crypto'yu sizlere enine boyuna detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizler de hazırsanız yayında beğenilmiş, mükemmelsiniz abi, hepinizi alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Harikasınız. Hadi gelelim şöyle konumuza giriş yapalım. Project Crypto nedir? Nedir? Şudur abi. Project Crypto ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, bizim bu SEC dediğimizin başlattığı yeni bir düzenleme. Şimdi bu düzenlemeyle beraber aslında bir amaç hedefleniyor. Diyorlar ki bizim niyetimiz şu. Buradaki niyet de şuymuş. Kripto paralarla ilgili eski karmaşık yasaları sadeleştirmek ve finansal piyasaları blok zinciri. Bakın, finansal piyasaları blok zinciri teknolojisine taşımak. Tekrar ediyorum. Mevcut finansal piyasaları blockchain, yani kripto paralar on-chain sistemine taşımak. Kriptoları buraya getirmek değil bak. Onları buraya taşımak. Bu çok daha farklı bir şey. Eğer ki kriptolar mevcut finansal sisteme entegre edilmeye çalışılsaydı bunun çok bir avantajını görmeyecektik. Çünkü belli başlı kripto paraların işlevselliğinden bahsedilecekti. Onlar hisseye dönüşecekti, gidecekti. Bu kadardı. Ama bu adamın şu anda hedeflediği, işte Paul Atkins miydi ismi, öyleydi. Bu adamın söylediği mevzu şu. Diyor ki biz blockchain teknolojisinden faydalanmak istiyoruz kardeşim. Bizim için bu görüntü çok önemli. Bu teknoloji çok önemli diyor. Şimdi burada temel amaç, temel niyet, temel düşünce şu. Amerika'yı, ABD'yi mevcutta finansal olarak dijital anlamda lider noktaya taşımak. Yani kripto paralar konusunda dünyada bir yerde bir adım atılacaksa bunun merkezi Amerika olsun istiyorlar. Amaçları bu. Bana kalırsa 100 yılın girişimi. Başarabilirlerse, söyledikleri gibi olursa 100 yılın girişimi. Ben söyleyeyim yani Amerika çöktü derken yeniden ayaklanıyor diyebileceğim bir görüntü. Bir durum. Çünkü bu adamlar bütün girişimleri içeriye yeniden Amerika'ya çekmeye çalışıyorlar. Birazdan detayları göreceksiniz. 2. Kripto paralar menkul kıymet mi muhabbeti. Paul Atkins bugün bir söylemde bulundu. Bir demeç. Dedi ki kardeşim ben dedi, bana göre dedi, kripto paralar dedi menkul kıymet değildir. Biliyorsunuz önceden biz bunu çok sıkıntı çektik. Yani SEC işte şuna dava açtı, buna dava açtı. Yok işte şu işte şeydir, menkul kıymettir. Hayırlı olsun bir dava çaktılar coin'i aşağı. Bizim o matikler falan başımıza gelmeyenler kalmadı, öyle değil mi? Bu süreçler ortadan kaldırıldı. Kripto paraların birçoğu menkul kıymet değildir diyor SEC'in başındaki isim. Paul Atkins söylüyor bunu.
Daha önce kullanılan testler, biliyorsunuz kripto paraların işte menkul kıymet olup olmadığıyla onunla ilgili karar aşamasında kullanılan bazı testler vardı. İşte Howey testi gibi bir şey. Bunu daha önceden işte çok basitçe bir uygulama bu arada. Kullanıp menkul kıymettir değildir gibi şeyler yapıyorlardı. ICO'lar üstünden değerlendiriyorlardı. Yani ilk piyasaya çıktığında nasıl hareket ettiğine, işte nasıl dağıtıldığına falan bakmaya çalışıyorlardı ve ona göre bu bir menkul kıymettir veya değildir diyordu. Siz buraları çok kafanızda tutmayın. Önemli değil. Ben sizin için lazım olan şeyleri söyleyeceğim. Şimdi bununla ilgili artık yeni bir girişim yapmayı düşünüyorlar. Bu Project Crypto'nun içerisinde. SEC diyor ki yeni planımız şu. Her kripto varlığı için, her kripto para için net kategori oluşturulacak. Net. Yani bunların bir kategorisi olacak ve biz bu kategorilerin içine onları yerleştireceğiz. Bazıları menkul kıymet olacak. Bazıları menkul kıymettir. Bazıları emtia olacak. Bazıları dijital koleksiyon olacak. Bazıları da stable coin olacak diyor. İşte muhtemelen bizim burada bizim için kritik olan durum emtia ve dijital koleksiyon. Çünkü menkul kıymet olması bizler için çok ciddi bir getiri sağlamaz. Zaten geçmişten bunu biliyor olmanız lazım. Bir ürüne SEC menkul kıymet dediği zaman o zaman onun işleyişiyle ilgili problemler bizleri aslında buluyor. Ha, bunun da faydalı olacağı süreçler olabilir. O biraz daha derin finansal konular, hiç girmiyorum. Önemli değil. Bizim için önemli olan durum emtia ve dijital koleksiyon olması. Çünkü stable coin'ler zaten stable coin'ler. Burada bir sıkıntımız yok. İşte Tether'dir, Cart'ı, bunların hepsi USDC'dir. Ama dijital koleksiyon emtia tarafında değerlendirilen kripto para projeleri bana kalırsa çok ciddi performans göstereceklerdir. Mükemmel yükselişler yapacaklardır. İşte bizim o coin'leri bulmamız lazım. İşimiz çok zor. Çok çalışacağız. Devam ediyorum. 3. Yeni token çıkarma. Bakın bu konu çok önemli. Az önce dedim ya size, Amerika'ya yeni yatırımcı kripto paralarla ilgili diğer projeleri Amerika'ya çekmeye çalışıyorlar. Yeni token çıkarma ile ilgili bir kalıp, bir proje, bir sistem oluşturmaya çalışıyorlar. Yeni kripto paraların piyasaya çıkışı için özel kurallar getirilecek. ICO'lar, yani ilk dağıtım aşamaları, bu airdroplar, cartlar, curtlar katıldığı şeylerin birçoğu. Dağıtımlar, airdroplar gibi durumların artık daha net açıklamalarla yapılabileceğini söylüyorlar. Böylece yatırımcılar da girişimciler de yasal risk yaşamadan işlem yapabilecekler. Beyan edilen bu. Anlamamız gereken, açıklamadan çıkarılması gereken bu, sunumdan çıkarılması gereken bu. Yani bu adamlar diyor ki kardeşim biz kripto paraların Amerika'da yeni kripto para çıkabilir. Ya da bir kripto para Amerika'da yeniden sunulabilir. Böyle şeyler olabilir. Eğer diyor böyle bir durum olursa biz bunların sistemini belirleyeceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz diyor. 4. Yine çok önemli bir başlık bu. Tokenize hisse senetleri artık blok zincir üzerinde temsil edilecek. Tokenize edilmiş hisse senetleri. Mevcutta var olan bir hisse senedini blockchain zincirinin üzerine işleyecekler. Onu tokenize edecekler ve biz mevcutta piyasalarda normal kripto para alır gibi bu hisseleri alıp satabileceğiz. Bunun anlamı nedir diyorsanız RWA projeler.
Real World Asset mi neydi açılımı? RWA projeler. Bu noktada çok ciddi adaylar. Çünkü devamını okuyorum. <clears throat> Bu hisse senetleri normal kripto paralarla aynı platformda alınıp satılabilecek. Geliyor önemli kısmı, dinle. SEC bu geçişi destekleyecek, kripto paralarla, firmalarla, kripto paralarla işbirliği yapacak. Tekrar ediyorum. SEC mevcutta bulunan hisseleri tokenize edecek şirketlerle, firmalarla, hisseler, işte kripto paralarla işbirliği içerisine girecek diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sallıyorum. Şimdi bu noktada bilinen adaylardan bir tanesi olduğu için ismini kullanacağım. Yoksa tamamıyla sonucunun ne olacağını bilemem. SEC diyecek ki biz diyecek mevcutta Amerika'da bulunan birçok hissenin tokenize edilmesi ve bunların kripto para gibi alınıp satılması, blockchain sistemine entegre edilmesi konusunda Ondo ile anlaştık diyecek. Hayırlı uğurlu olsun. Ondo'nun yani bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemem. Yani bunun gideceği noktalar, kullanım alanları, içeri girecek paralar, orada dönecek paralar. Yani bunları düşündüğüm zaman Ondo nasıl bir değere ulaşacak, nasıl olacak tahmin edemiyorum yani. Ama durum bu. Burada tek aday Ondo değil. Bilinen, hepinizin çok yani RWA noktasında aklınıza gelen bilinen ürünlerden bir tanesi olduğu için Ondo'dan bahsediyorum. Farklı ürünler de olabilir. Onu siz bilirsiniz yani. O bakacağız, araştıracağız onu zamanla. Ama SEC bunu söylüyor. Ben diyor mevcut hisseleri tokenize ettireceğim ve onunla ilgili çalışmaları devam ettirirken bana yardımcı olsun diye şirketlerle, firmalarla, kripto paralarla anlaşacağım diyor. Devam ediyorum. Saklama ve süper app, yani süper uygulamalar. Şimdi kripto paraların güvenli saklanması için yeni ve daha esnek kurallar gelecek Amerika'da. Adamlar kripto paraların saklanması hem güvenli olması hem de özgürlükçü olması, kısıtlayıcı olmaması için tüm çalışmaları başlatıyorlar. Saklama işi sadece büyük kurumlara değil. Yani öyle tekelleştirmeyelim. Milleti başka bir şirkete mecbur bırakmayalım. Buradan tek bir kapı ekmek yemesin. Bunu bir sektör haline getirelim diye saklama işi sadece büyük kurumlara değil, daha fazla oyuncuya açılacak. Süper uygulama kavramı getirilecek. Tek bir lisansla birçok işlem yapılabilecek. Yani bir lisans alınacak Amerika'da, bir lisans belirlenecek. Amerika'da bu lisans alan şirketler kripto paralarla ilgili birçok sektörün hizmetini sağlayabilecek. Yani örnek verilmiş, hatta altına güzel bir örnek de hazırlamışız. Örneğin bir uygulama hem al sat, hem staking hem borç vermeyi aynı anda yapabilecek. Bunu Amerika'da bir şirket olacak bu adamlar. Gidecekler Amerika'da açılacaklar. Onların bir token olacak. Belki de mevcut tokenlarıyla Amerika'ya gidecekler. Biz diyecekler burada çalışıyoruz. Bilmem ne artık onunla ilgili de projeler var bir sürü mevcut aday olabilecek.
Gelecekler kardeşim, orada Amerika'da devam edecekler. Otomatikmen SEC onlara bu lisansı verdiğinde Amerika'da mevcutta bulunan yatırımcıların hepsine kapısını açmış olacaklar. Artık kendi çalışma prensiplerine, reklam çalışmalarına vesaire vesaire işte kullanıcı çekme durumlarına göre kar açıklayacak, kazanç elde edecek ve orada onların token'ını elde eden ya da tutan kullanıcı da yani sizler bizler de para kazanmış olacağız. 6. Geliyor, anlatıyorum, anlıyorsunuz değil mi? Anlamadığınız bir nokta olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Detaylarıyla sunabilirim. Tekrar baştan okuyabilirim. Yeter ki bunlar kafanızda yer etsin. Ben yayının bu kısmını keseceğim. Yarın bunu diğer kanalda video olarak paylaşacağım. Yenilik muafiyeti. 6. başlığımız. Yeni iş fikirleri için özel izinler. Bu çok önemli. Şöyle söylüyor Amerika bu noktada. Diyor ki eğer mevcuttaki kripto para yasaları, yani hazırladığımız kripto para yasaları gelecek ya da açıklanacak yeni projelere uymuyorsa, sen geldin Amerika'ya bir kripto para çıkaracağım dedim. Bir teknolojin var, bunu sunacaksın ama bizim mevcuttaki yasalarımız senin için uygun değil. Zeminde oturtamıyoruz. Biz kardeşim hayır senin bizde işin yok demeyeceğiz. Sana istisnalar tanıyacağız. Sana özel bazı esneklikler tanıyacağız. Bu esneklikler ve istisnalar sayesinde sen projeni Amerika'da kullanılabilir halde insanlara, topluma sunabileceksin diyor. Tamam mı? Tamam. Şimdi konuşacağız. Sıkıntı yok. Sana da cevap vereceğim. Bu da tamam mı? Tamam. Başka bir şey yok. 7. Kendi cüzdanını kullanma hakkı. Çok uzun değil. Bitiyor bu arada. Bir de 8. başlığımız var. Mevcutta bireylerin kendi cüzdanlarını kullanma, özgürce kripto para saklama hakları da insanlarda bulunacak. Yani özgürlükte kısıtlama yok. İlla getir kripto paralarını şu bankada, şu sektörde, şu şirkette, şu cüzdanda tutacaksın diye kimse de kısıtlamayacaklar. Bu da gayet güzel bir avantaj. Artı olarak, ki bunu açıkça söylesek yani. Sonuç olarak arkadaşlar yani bunun bize artı olarak demişim, yanlış beyanda buldum. Sonuç olarak bunun bize avantajına bakılacak olursa, yani bu anlatılanlar, SEC'in bu söylediklerine bakılacak olursa, ABD'nin kripto paralarla savaşmayı bırakıp yani düzenlemeye geçtiğini, gerçekten kucaklayıcı bir tavırda olduğunu söylemek mümkün. Burada bazı abes durumlar var. Ki bence en abes durum şu, kripto paralar noktasında Trump'ın bazı girişimlerinin olmuş olması ve beraberinde bu girişimlerle birlikte sektörün bu yeniliklerinin ona nasıl avantaj sağlayacağı mevzusu. Biz bunlara bakacağız. Bununla beraber hareket edeceğiz. Bakayım kamera yine takibe mi döndü? Yok, takibe dönmemiş. Biz buna bakacağız. Yani piyasalar buna nasıl tepkiler verecek bunu izleyeceğiz. Ama genel itibariyle bunun dışında şu anda bir aksilik yok. SEC'in yaptığı bu açıklamalar gayet avantajlı açıklamalar diyebilirim. Bana kalırsa sevinebileceğiniz, sevinmeniz gereken bir durum bu. Ama işte kim ne kadar seviniyor, kim ne kadar memnun onu bilemem. Bunu ileride göreceğiz. Yatırımlarımıza göre kazanç, kayıp durumlarını beraber izleyeceğiz.